Merhaba. Kanalıma
Furkan Altay'ın bugün neler yaptığını biliyor musunuz?
hoş geldiniz tekrardan. Haftalık bir vlog mu desem? E, günlük bir vlog mu? Tam olarak bilmiyorum ne yaptığımı. Teyzeme kahvaltıya gidiyorum. E, başlatalım o zaman. Evet. Lokal olarak konum vermeli miyim bilmiyorum ama Bursa'da hava gerçekten bir garip. İklim nasıl kaydıysa fena.
Tutuyorum tutuyorum.
Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Bu nasıl bir lezzet. Evet, Laz bir hanımın evindeyiz. <laughs> Laz bir hanım Rukiye teyze.
Yani birazcık.
YouTube'a. Hmm, görüyorsunuz.
Hafiften.
Mükemmel bir kahvaltı arkadaşlar. Bir önceki vlogda gerçekten ne kadar yakından tuttuysam şey olmuş hep. Sıkıntı. Tüm siyah noktalarım gözüküyor. Arkadaşlar yine bataklık, dizi bataklığına düştüm. Yabancı damata başladım.
Şekerin düşmüş olmasın.
Ya, ya bu sinirden açlık mı düşüreyim ben?
Döne. Otur otur.
Aşk-ı Memnu
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E.
Avrupa yakası
You just wanna do something right.
damat üçleminde yaşıyorum resmen. Bu neymiş? Alışamadım hala ya. Kendime minik bir tripod sipariş edeceğim yakında.
Bugün vlog mu çekiyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sabah minik bir kahvaltı. Şimdi gidiyoruz. Mahallemizin kedileri. Işık çok tersten geliyor. Sabah minik bir kahvaltı yaptık. Dün kendime bir ceket almıştım. Bilmiyorum. Şu an abonem yok ama marka ismi verebilirim, Zara'dan. Bugün kardeşime de bir tane alacağız. O da çok beğendi. Bu ses olayını çözemedim. <laughs> Halletmeye çalışacağım. Ya da mikrofon alacağım bir tane. Şimdi gidiyoruz. Yoldayız. Evet arkadaşlar. Bugün alışverişteyiz. Merhaba, bu da ben. Geldik. Kardeşim de benim. Ceketiminden beğendiği için ondan alacakmış. Beden sorduruyoruz şu an. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam <laughs> ediyoruz. Şu an A V M'den çıktım. Arkadaşlarımın yanındayım. Bilardo oynuyoruz. Bilardo oynuyorlar daha doğrusu.
Ama inanıyorum. Ben de iyi bir bilardo oynayıcısıyım. Ekranda niye bu kadar yamuk çıkıyorum bilmiyorum. Hemen size bizim çocukları gösteriyorum. Kim kendini deli yapıyor? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Geçen videoda o kadar çok kullandım ki. Arkadaşlar ben fasulyeyim. Oyundaki fasulye benim. Her ikisiyle de oynuyorum şu an. Kime vuruyorum sana? Bu Harun için. Ama asla atamıyorum ki.
Aha o da girecek. Hadi. Ulan sen var ya biliyorsun işi ha. Peki mi dedi?
YouTube'a şeyini de atmadım demek ki. Arkadaşlar.
Kapa reis gibi kapa.
Furki ile diyar diyar Anadolu turumuzda. Şimdi V R'a gidiyoruz. Bu Emirhan arkadaşım çok kaşınıyor arkadaşlar. Bizi YouTube'a atmış. O, o videoyu koyacağım. <laughs> YouTube'da bizi paylaşmış ama nasıl bir video inanamazsınız. Rezillik. Onu ekleyeceğim arkadaşlar videonun gelen kıs- gelen gelen kısmına. Kaldığımız yerden videoya devam ediyoruz. V R'a geldik.
Var mı başka uzakta?
<laughs> Ben hemen YouTuber oldum biliyorsun değil mi? YouTube'a video çekiyorum.
Oh, ne kadar güzel.
Her tarafta bir şey olmaz olmaz.
Sikmezler herhalde.
Evet. Sanalgerçeklik. Ha burası geldik vallahi.
Nasıl Ceyda?
Mükemmel.
Servis atmak çok zor ama. Oh Allah! Eyvah bir televizyon.
Arkadaşlar V R'dan çıktık. <laughs> Mükemmel bir baş ağrım var şu an ama dehşet derecede zevkli, çok eğlenceli. Ok oyunu varmış, ok oyunu oynadık. Mükemmeldi ya, ben çok sevdim. Fiyat da iyiydi. Hemen link kısmına koyuyorum neresi olduğunu arkadaşlar.
Nereye karşı değil. Hani bu bizim inanç dediğimiz şey ta insanın tarihinde var ya hep bir şey, güneşe inanmak, doğaya inanmak. Bence ta o zamandan gelen bir şey. Hani
Hocam ters döner mi?
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi? Dünya kendi etrafında döner.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Kanalımıza kaldığımız yerden hızlıyla devam ediyoruz. Hızlı. Şu an Bursa'da Sağıroğlu diye bir yer var. Et döner yiyecektik de öyle bir kuyruk var ki yiyemeyeceğiz büyük ihtimalle. Önünden bir geçelim dedik. Arkadaşlar gösteriyorum hemen. Arkadaşlar bu nasıl bir sıra? Bu nasıl bir sıra? üç kilometre sıra. Arkadaşlar sırayı gördünüz. Böyle bir sıra yok. Biz de girecektik. Giremedik. Meşhur Gemlik. Gemlik döneriymiş. Bir ara patladı. Bizim eve de yakın olduğu için dedi ki gelip yiyelim. Ama çok kalabalık. Arkadaşlar sıra ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir sıra var. Kanala olağan hızıyla devam ediyoruz. <laughs> Furkan'la diğer diğer Anadolu programı. Arkadaşlar şaka bir yana et döner yiyemedik. Et döner yiyemememizin sebebi, yiyemememizin sebebi sıra. Çok fazla sıra vardı. Gerek yoktu. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.